One enemy remaining.
Yapmak için gittim. A'da s- ölen yok, ses yok, seda yok.
Last player standing.
B'dekiler niye A'ya dönüyor?
Kanka dedi ya Spike bu.
My ult's ready. Night night. Reloading.
Nice. Atıyorum smoke.
Spike planted.
Leblebi gibi dökülüyorsunuz lan anca.
Healer down.
Helal lan Mami. Aa, burada çok adam var. <laughs> Ya adam geldi site'da site'da ne?
Hi! I'm pissed. Enemy kill. Bye.
Lan gibi oyalıyorum ya.
Dön dön dön. Aferin dön.
Three. One enemy remaining.
Nice oğlum.
Got him.
Sağa dikkat et.